Başakşehir Fatih Terim Stadında oynanacak müsabaka, saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak. Sırp hakem Milos Milanovic'in yöneteceği karşılaşma, T R T bir'den naklen yayınlanacak. Deplasmanda oynadığı ilk maçı bir ila sıfır geriye düşmesine rağmen üç bir kazanan Başakşehir, sahadan galibiyetle, beraberlikle ya da tek farklı skorlu yenilgiyle ayrılması halinde play-off turuna yükselecek. Viking'in iki farklı skorla kazanması durumunda uzatma bölümlerine geçilecek. Norveç temsilcisi, rövanşta İstanbul Başakşehir'e üç ve üzeri farklı skorla üstünlük kurması durumunda adını play-off turuna yazdıracak. Tur atlayan takım, play-off aşamasında Spartak Trnava, Slovakya, Universitatea Craiova, Romanya, eşleşmesinin kazananıyla mücadele edecek. Universitatea Craiova, sahasında oynadığı ilk maçtan üç ila sıfır galip ayrıldı. Turuncu lacivertli takımda sakatlığı bulunan Kamerunlu futbolcu Olivier Kemen, mücadelede forma giyemeyecek.